Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda SASA şirketini birlikte analiz etmeye çalışacağız. Son dönemlerin popüler hisse senedi, popüler şirketi SASA'yı birlikte incelemeye çalışacağız. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve abone olup zili açarak sizler de bundan sonraki yapacağım hisse senedi analizlerinden haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Geçelim önce bir bilançosuna, özet bilançosuna bakalım. Satışları %14 artmış. Brüt karı %55 gerilemiş. Esas faaliyet karı %73 gerilemiş. FAVÖK'te %63 bir daralma var. Net dönem karı ise pozitif kapatmış. 2 milyar 495 milyonluk bir net dönem karı olmuş şirketin. Dönem varlıklarında %9'luk bir artış var. Duran varlıklarında %23. Finansal borçları artmış %30 civarında. Net borcunda da %28'lik bir artış var. Öz kaynaklarında %23'lük bir artış var. SASA şirketinin 2023 birinci çeyrek finansal sonuçlarında arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben 2023 birinci çeyrek faaliyet raporu ve birinci çeyrek bilançosunun linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Mutlaka yatırımcısı olan arkadaşların bu sonuçları ve raporları incelemesi gerekiyor. Daha detaylı bilgiler var. Ben de zaten o faaliyet raporundan aldığım bilgilerle size bir sunum hazırlamaya çalıştım. Öncelikle tabii dikkatimi çeken SASA'da yatırımlar arkadaşlar. Adana yerleşkesinde yatırım bedeli yaklaşık 1.2 milyar dolar olan ve 1 milyon 600 bin ton yıl kapasiteli PTA üretim tesisi yatırımı devam ediyor arkadaşlar. 2023 yılı 4. çeyreğinde devreye alınması planlanıyor bu yatırımın. Bu tesisten bugünkü fiyatlarla ilave 225 milyon dolar civarında FAVÖK sağlanması bekleniyor şirket tarafından. İkinci bir yatırım yine yatırım bedeli 150 milyon dolar olan yıllık 330 bin ton kapasiteli tekstil cipsi, şişe cipsi, pet cipsi üretim tesisi yatırım kararı alınmış. Bu yatırım da 2024 yılı 3. çeyreğinde devreye alınması planlanıyor. Ciro'ya katkısı bugünkü rakamlarla yaklaşık 500 milyon dolar olması bekleniyor. Bir diğer yatırım yine yatırım bedeli 400 milyon dolar olan yıllık 367 bin ton kapasiteli elyaf üretim tesisi yatırım kararı almış. Bu yatırımın 2024 yılı 3. çeyreğinde devreye alınmasını planlıyorlar. Ciro'ya yıllık katkısının ise bugünkü rakamlarla 590 milyon dolar olmasını bekliyor şirket arkadaşlar. Bir de GES ile ilgili bir yatırımı var şirketin. Bu da Adana merkez sahasındaki bina çatılarına GES kurulumları da devam ediyor. Bu da 2023 ikinci çeyreği yani ikinci döneminde devreye alınacak diyebiliyorum orada okuduğum kadarıyla. Dördüncü bir yatırım, daha doğrusu beşinci bir yatırım. Yumurtalık yatırım alanında 2026 yılı ilk yarısında tamamlanması planlanan ciroya katkısının bugünkü şartlarla 1.2 milyar dolar olan, yatırım bedelinin ise 1,5 milyar dolar olması beklenen 1 milyon ton kapasiteli propilen üretim tesisi kurulması ile ilgili şirket ile Honeywell UOP arasında lisans, teknik hizmet ve garanti anlaşmaları imzalanmış. Bunlar SASA şirketinin 2023 1. çeyrek faaliyet raporunda sizlere aktardığım bilgiler arkadaşlar. Gerçekten önemli rakamlar, önemli bütçeler ayrılmış yatırıma. Bunlar önümüzdeki sene, daha sonraki sene tabii ciroya planlanan şekilde devam ederse büyük katkılar sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Üretim miktarları tablosunu aldım. Burada bir düşüş var 2022 ilk çeyreğine nazaran. Şirket buradaki düşüşü yine faaliyet raporunda şu şekilde açıklamış. 6 Şubat'ta yaşanan bu büyük deprem felaketinde aslında zarar görmemiş ancak bir aylık bir ara verilmesine, yani üretimin bir aylık bir ara verilmesine karar verilmiş. Yapılan bakım ve onarım çalışmalarının ardından tesis 17 Nisan 2023 tarihinde tekrar devreye alınmış. Buradaki üretimin azalmasını şirket bu şekilde açıklamış oldu yatırımcılarına, bilginiz olsun. Bir diğer tablo ise yine ürün satışı miktarı ve gelirleriyle ilgili, yine faaliyet raporundan aldım. Burada da ürünlerin satış miktarları 2022 ilk çeyrek ve 2023 ilk çeyrek arasında bir kıyaslama yapılmış, bilginiz olsun. Bir alt tabloda ise ihracat rakamlarını çıkartmış şirket. Burada da 2019 3. çeyrekten 20, 21, 22 ve 2023 ilk çeyrekleri kıyaslamış ve burada da gördüğünüz gibi ortalamaların üzerinde, ancak 2022 yılının ilk çeyreğine nazaran biraz daha düşüş var ihracat kısmında da. Burada da dünyadaki resesyon tehdidinin devam etmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorlar yatırımcılar, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi geçelim bir analizine bakmaya çalışalım sizlerle birlikte. Teknik analizine geçelim. Özellikle bir de şu rakamları okuyayım sizlere. Şu anki fiyat kazanç oranı 20.37. Piyasa değeri bölü defter değeri 10.81. Defter değerinin aşağı yukarı 11 katından fiyatlanıyor şu anda bir şirket. Tabii yatırımlar daha öncelere fiyatlanıyor arkadaşlar bu tarz şirketlerde. O yüzden fiyat alıyor başını gidiyor ve yatırımcı bunu, yani daha doğrusu arkadan gelen konuşuldukça, yani insanların çok fazla gündem yapmasıyla çok çok sonradan öğreniyor. O yüzden fiyat önemli bir düzeltme aşamasında şu anda. Sermayesi 2.3 milyar.
Fiili dolaşımı ise %22.96. Bu güzel, güzel bir fiili dolaşım oranı. Yabancı oranı ise %14.53. Borsa İstanbul ortalamasının altında bir yabancı oranı var. SASA şirketinin, bilginiz olsun. Şimdi geçelim teknik analizine. Arkadaşlar haftalık grafikteyiz şu anda. Ve SASA şirketinin bu alttan bizim takip ettiğimiz önemli bir kanalı vardı. Yükselen bir kanaldı burası ve burayı aşağı yönlü kırdı. Bunu ben size daha net bir şekilde şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada aşağı yukarı tarih 2000, şurayı kırdıktan sonrasını alalım. 2021 Kasım ayından itibaren 18 liralardan 180 liralara giden önemli bir trendi vardı SASA şirketinin ve burada Mart 2023 tarihinde 27 Mart haftasında burayı kırdı ve pullback yaptı. Fiyat aşağı doğru akmaya devam ediyor. Burada bize altta nasıl bir destek sağlayabilir ona bir bakarsak mesela şurada önemli bir desteği var. Bunu günlük grafikte de daha net göstereceğim size zaten. Aşağı yukarı 90 lira seviyelerinde önemli bir desteği var. İlk direnç sağlayacak seviyeler buralar olacaktır SASA şirketinde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de bunu kaldırıp Fibonacci ile bakalım. Orada bize ne söyleyecek? Daha net rakamlar çıkacak bu karşımıza. Son yükselişi alacağım tekrar. Burada da şöyle yatay çizgiler koyarsam sizlere. Mesela şurada bir 100 lira seviyesi var. 101 lira seviyesi. Onun bir altında ise 0.618 seviyesi olan önemli bir seviye 80 lira seviyesi var. 80 lira 20 kuruş seviyesi. Buralar haftalık grafikte önemli dirençler sağlayabilir SASA'ya, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de işler pozitife dönerse rakamlar nasıl gelir ona bakmaya çalışalım. Onun için de yine Fib düzeltmeyi kullanacağım arkadaşlar. Şuradan bir yine son çıkışı alacağım ve onun bitiş yeri alacağım ve şurada bakın arkadaşlar. Burada olumlu senaryoda ise 197 lira ilk hedefi, ikinci hedefi ise buradaki 265 lira seviyeleri olacaktır. Onun üzerinde ise 374 lira seviyeleri olacaktır. Bu uzun vade bir hedef ve uzun vade düşüş veya yükseliş için söylüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunların hepsini kaldıralım ve günlük grafiğe birlikte bakmaya çalışalım. Günlükteki aslında az önce bahsettiğim size destek seviyesi vardı. Orası önemliydi arkadaşlar. Mesela tekrar ben size çizeyim şuradan. Şunu da kapatalım. Bakın arkadaşlar bu seviyeler. Az önce bahsettiğim 90 lira seviyeleri. Buraların ilk desteği olacaktır SASA şirketinin, bilginiz olsun. Çünkü burayı kırdıktan sonra fiyat bir kanalın içine giriyor. Onu da şöyle daha net göstereceğim size şimdi. Fiyat şöyle bir kanalın içine giriyor. Ve bu kanalın içine girdikten sonra yukarı aşağı hareketler yapıyor ve şimdi tekrar kanalın alt bandına gelmek üzere. Burada 200 EMA'ya fiyat neredeyse geldi son kapanışıyla birlikte. Bu önemli bir seviye çünkü buraya şöyle küçültürsem daha net göreceksiniz. 200 EMA'ya en son geldiği tarih SASA şirketinin 2021 Ekim tarihi ve o tarihten bugüne kadar hiç fiyat oralara gelmemişti. Ve şimdi fiyat tekrar o seviyelerde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki burada neyi alabiliriz? Başka nereler olabilir bize destek olabilecek seviyeler diye sorarsanız şuradan bir tekrar Fibonacci düzeltmesini alacağım ve mıknatısımı açacağım. En son yükselişi alacağım. Ve burada da yine şöyle yataylar koyabiliriz. Altta 0.786 seviyesi var. Burası eğer bu olumsuz senaryolar gerçekleşirse 93, 90 ve altındaki 90 seviyeleri de aşağı yönlü kırılırsa bunun altında az önce haftalık grafikte bahsettiğim 80 lira seviyesi psikolojik bir destek olabilir. Onun altında ise 71 lira seviyeleri yine destek olabilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Yukarıda ise şuradaki seviye 113 lira seviyesi ve onun üzerinde yine 121 lira seviyeleri direnç gösterecektir. SASA şirketinde bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatalım ve olumlu senaryoda nasıl bir durum söz konusu olabilir ona bakalım. Yine son yükselişi alacağım. Tepeyi ve en son dibi alacağım. Ve burada da günlük grafikte şu 180 lira seviyesi hedefi ve onu kırdıktan sonra 238 lira ve onun üzerinde ise 330 lira hedefleri var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar bugünden yarına olacak seviyeler değil. Bilginiz olsun. Hani uzun vade yukarıda veya aşağıda bize rehberlik yapabilecek rakamlar bunlar. Bilginiz olsun. Kısa vade alsat yapan arkadaşlar daha detaylı az sonra bakacağım. Mesela geçelim 4 saatlik grafiklere. Bunu da kapatalım. 4 saatlik grafiklere bakacağım. Şimdi daha sık alsat yapan arkadaşlar için buradaki seviye gene önemli. Yani bu 90 lira seviyesi o arkadaşların daha dikkatli takip etmesi gereken seviyeler. Çünkü sürekli alsat yapan arkadaşların stop koymaları gerekiyor. Stop koymak yerleri de önemli. Mesela burada 90 lira seviyesi var ve şurada yukarıdan aşağı doğru süzülen bir fiyat var.
Onu da şöyle göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, burada yukarıdan aşağı doğru tepelerin daha aşağıda olduğu bir grafik var. Hatta bu geriden bile alınabilir. Özellikle bu grafiği takip edebilirler. Sık alsat yapan arkadaşlar. 4 saatlik grafikte bunlar. Ve şurada da mesela şuradaki trendi de takip edebilir. Burada bir kısa bir düşüş trendi var. Bakın arkadaşlar, o da burası. Burada da fiyatlar kısada bir düşüş içerisinde. Yani daha sık kısa vadede trade yapan arkadaşların işte bu düşen trendi kırdıktan sonra olaya dahil olması ve kısa stoplarla takip edip yukarıda ise bu kanalın üst bandındaki fiyat hareketlerini takip etmesi daha sağlıklı olacaktır onlar için. Bir de 1 saatlik grafikte bakıp analizi bitirelim arkadaşlar. 1 saatlik grafikte daha kısa destek noktaları var ancak oralar dediğim gibi kolayca kırılabilir. Çünkü saatlik grafiklerdeyiz. Bakın şurada bir seviyesi var. Ve bunun bir üst kanalı da şurası. Onu da göstereceğim şimdi size. O da burası. Bakın yani buradaki düşüş gerçekleşmiş. Alt kanalın üst bandını tekrar test etmiş. Yukarı gitmiş. Tekrar yukarı, tekrar aşağı ve şimdi tekrar aynı yere doğru gidiyor. Ve buradaki düşüş buradaki 90 lira seviyesinden tekrar tepki alabilir. Ve bu kanalın üst bandına gidebilir ya da buradan ki artık destek tutmayıp aşağı doğru gidebilir. Alım ya da satım işlemi yaparken stratejilerinizi bu yönde kurmanız önemli. Özellikle gün içi alsat yapan arkadaşlar için söylüyorum. Evet, SASA şirketinin analizini yapmaya çalıştım. Hem temel hem teknik bazı yorumlarda bulunmaya çalıştım. Umarım yatırımcılarına faydalı olmuşumdur. Sizlerin de analizini yapmamı istediğiniz hisse senetleriniz varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olup zili açarsanız siz de yeni yapacağım hisse senedi analizlerinden haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.